ne o sen bir suskunsun ya Ya benim yarrağımı yalıyor da Arkada kaldı. arkada Arkada Arkadan vurdu Arkadan vurdu Arkadan gelin Yo bro Don't steal my kill bro no. Bir düşman kaldı Oh beyler bu skin Merve Özbeç çalıyor lan. Ha bakayım. Yani adam, Kanka bak şöyle adam kafayı çıkardı ya Ben sana onu söyleyeceğim kelimeye dökeceğim Sen onu anlayana kadar adam seni sıktı öldürdü Seni böyle yıldırdı böyle bam bam Böyle de maymun olursun Böyle de maymun olursun Hop <laughs> Çekilin <laughs> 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 Bekir'in yolunda <laughs> Beyler mid varmış ya Bir düşman kaldı Ayakta kalan sonu Bu oyunu alın Abone düştü. Tüh ah. <laughs> abone kaybettik ah. Çok az canı ah. var Can az Can Çok az vurdum. <laughs> 38 vurdum 38 <laughs> vurdum Tamam kaç yapıyor Toplayın Ayakta kalan sonu 40 Toplayın 115 <laughs> Operatörü sal Abi tavsiyesi operatörü sal Kameradan al <laughs> Senin kim var, galiba? Versene versene. <laughs> ha bu ne abi lan? Amına koyayım. geliyor. O da biliyor. Geldi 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 İzle. Son elde be ne yapıyor? <laughs> ne yapıyor? <laughs> yeah, yeah, nice. Nice. Ayak avcısı. Mükemmel. <laughs> Sağında geldi. Sağında geldi. Lan ne oluyor mu <laughs> B. B, göz, B. Ya ne yapıyorsun?